Fulya Hanım, köyde konuşulan şöyle bir şey var. Yani e, babasından Kıyafet ablaya yüklü bir miktarda miras kalıyor. Şakir abi de o mirastan parayı alıp e, borçlarını ödemek istiyor. Bir takım e, şans oyunlarından borcu var.
Ben hiçbir tane borç ödemedim.
Bu arada aslında Tülay'ı babası e, yani bir kazayla ölümüne neden oluyor. E, gömüyorlar o eve. Arkasından da ş- e, son dönemde kalan mirastan dolayı Kıyafet ablayla aralarında problem oluştuğu için Kıyafet abla bunu tehdit unsuru olarak kullanıyor ve programa müracaat ediyor.
Ablam
Yok
Sus payı olarak da
onu
yok yok.
takı alınıyor diyor.
onu kime aktardınız?
Köyde konuşuluyor.
Yok Kebir Hanım, yok yok.
Aslında olay bu.
Yok Kebir Hanım, yalan söylüyorlar, yalan söylüyorlar Kebir Hanım.
Ablam ben emekliyim bak.
Yalan söylüyorlar.
Bırak, girmene gerek yok. Ben kendim emekliyim.
Sen, sen Kıyafet abla sen rest çekmişsin.
Benim aldığım emekli param bana yeter.
Hatta bu programa da sen başvuruyu yapmışsın.
Ben o evet yaptım.
Sen böyle işte kocana ve ailedekilere böyle rest çekiyorsun. Bir gözdağı vermek için programa katılıyorsun.
Ben kardeşlerimi sildim.
Benim parama... Sonra o sonra o altını da işte Şakir Bey sana böyle hani nasıl sus payı olarak mı veriyor?
Abimi sildim. Hayır, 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 yalan. O yalan bir kere.
Ha?
Ben abimi sildim.
Fulya Hanım öyle bir şeyler söylüyorsunuz ki burada, affedersiniz kusura bakmayın.
Zek. Ya ben hayır gelen gelen ihbar gelen ihbarı, gelen gelen yorumları size aktarıyorum.
Bak ben ben onu bunu istemiyorum. Ben burayı, lafımı dinliyorsunuz mu? Ben yorum morum lazım değil bana.
Köyde konuşulanları.
Bana alemin yorumu lazım değil. Ben burayı evladımı aramaya gelmişim, bu bir.
Köyde konuşulanlar ama.
Bak insan gibi arıyorsanız benim evladımı arayın, evladımı.
Tamam biz de biz de Tülay'ı arıyoruz. Zekiye'ye dönmek istiyorum bir dakika.
Sen dön Zekiye'ye.
Zekiye, köyde bunlar konuşuluyor muydu?
Tamam, buyurun.
Benim koca köyde bir lira borcum varsa çıkarsa o zaman hemen istediğinizi serbestsiniz.
Fulya abla ben e, ben duymadım. Yani e, köyde köyde konuşulan bir şey yok.
Benim kimseye borcum yok.
Ben duymadım yani. Bilmiyorum.
Bu yönde bazı ihbarlar gelmiş bize, o
Ben böyle bir şey duymadım.
Hayır.
yüzden bunu paylaşmak istedim.
Ama e,
Zekiye, Zekiye. Annenin mira...
Fulya abla e, benim babam
Bir dakika. Zekiye dönsene.
Tamam ki konuşuyor şu an, bir müsaade edin konuş.
Zekiye, annenin mirasında ne alındı?
tamam tamam
Ne alındı ne? Onu söyle.
yani e, kırk beş, kırk beş lira mı elli lira mı?
Yok,
Ben bilmiyorum ki.
Ya onu sor bırak.
elli dört milyar, elli dört milyar.
Tamam.
Ne alındı ne? Onu söyle bana. Kendin de oradaydın. Ne aldık annene?
Tamam. Ev tutuldu, bana verildi.
Söyle söyle ne aldık? Tamam deme.
Tamam.
Tamam.
Ne alındığını söyle.
İşte şey,
Burada.
Ne o?
şey, şey, tamam çekyatlar alındı.
Bileziklerim, altınlarım, şeylerim, hepsi de burada
Anladım.
Çekyatlar alındı, ev tutuldu.
gösterebilirim.
Ondan sonra
De.
Anladım.
e, gene
Gösterme, gösterme.
Hayır, şey
altına verildi işte.
E
kartları, şeyleri,
Gösterme, tamam koy ya iç.
Yani e tamam.
babanın babanın borcu var mı?
Anladım.
şeylerim
Babanın etrafa borcu var mı?
Yok.
burada, şeylerim burada.
E, mesele yok o zaman.
Yok.
Ben saklamıyorum.
Şuraya bak ya, bir bilezik almış
Benim
Yok.
ortalık kalkıyor ya.
almaz.
Ben bor, bo-
Tamam,
Benim paramı almaz.
borcu
tamam.
Ya niye almayacakmışım?
borcu borcumla ilgili değil ki a- e, annem bir saniye e,
E, altınları gösteriyor burada bana. Kıyafet Hanım.
Hayır, benim borcuma kullanmışsınız ya.
Fulya abla bir şey söylemek istiyorum.
Anladım, anladım. Tamam, tamam.
Bırakın abla böyle şeyleri ya. Hani bir program yapın da seyredelim.
Hayır, iftira etmeyin.
Tamam, bir Zekiye'yi dinleyelim mi?
Bu, yok,
E, Fulya,
En kızım şey.
ben artık istemiyorum.
Tamam, anlıyorum.
Ful- Fulya abla, e, bir şey söylemek istiyorum.
Zekiye'yi dinleyelim. Evet Zekiye.
E, benim e, babamlar buradan e, kemik çıkmayacağına dair o kadar emindiler ki e, kemi orayı mesela kökünü kazsanız oradan hiçbir şey çıkmaz dendi. E, ama kemikler çıktı. Sonra da yani ne bileyim kıyafet parçaları çıktı. Ben şaşırdım.
Oradan kimse bir şey çıkmaz demiyor.
Yani gerçekten çok şaşırdım.
Kimse oradan emin de değil. Kimse bir şey de çıkmaz demiyor.
E,
Kim dedi sana onu?
Peki sen altı yıldır e, altı yıldır hiç eve gitmedin mi? Oraya gitmedin mi? Yani orada bir değiş.
Sen her gün o eve geliyorsun. Gelmiyor mu?
Zekiye sana sor.
He, sana soruyorum.
ya geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Her gün eve geliyorsun. Ee,
Bunda ben de hemfikirim.
sen orada bir şey kazıldığını gördün mü?
Geliyorum ama
Veya bir şey atıldığını gördün mü?
yo ben ben hiçbir şey görmedim.
Ee,
Ben size ya ben kimseye suçlu demiyorum bak ben ya bir ben beni dinlemiyorsunuz ki.
e gö- sen o evde yaşamadın mı? Hayır, sen o evde yaşamadın mı?
Siz beni dinlemiyorsunuz.
Ne dinleyeceğim seni ben? Sen o evde yaşamadın mı?
Ben zaten ben
Onu söyle bana bir. He? O evde yaşamadın mı sen?
yaşadım. Ben diyorum ki ben diyorum ki size ben kimse şüpheli demiyorum.
Ee, o evde bir değişiklik var mı?
Evet ama ya ya ben
Yaşadığın evde bir değişiklik var mı? Sen onu söyle bana.
Yok.
ben yok demedim ki. Ama şey e, hoca
Yaşadığın evde bir değişiklik var mı? Onu söylesene kızım. Yaşadığın evde var mı bir değişiklik?
yok.
E yok da neyse o zaman lambur
Yok dedim ya.
Ama ama var dedi önce.
lumbur konuş.
Bak.
Yahu kazı,
Beton
İşte ama aşağıda
kazıdan kemik çıkınca
dökülmüş diyor.
aşağıdaki evde
diyor.
Orada bir beton dökülmüş.
yaşamıyoruz ki zaten.
Ya bırakın öyle şeyler. Beton beton yok orada ya. Kim demiş beton var?
Yukarıda yaşıyoruz.
E var orada gör.
Hayır, ne betonu?
E kenarlar beton ya, yık- yıkılmış beton.
Bırakın. Abla kıyılara zaten şey atılmış.
Yukarıda yaşıyoruz.
Tuğla örülmüş zamanında betonun sarkıntılı
Göster burası.
E tamam, içi yumuşak.
şeyleri. Orası toprak dolma.
Ama siz şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Birine hedef gösteriyorsunuz. Diğer tarafa da ama bir dakika, siz hep e, Özer'e söylediniz.
Biz hedef göstermiyoruz abla.
Sonra burada bir yer çıkınca da asla hayır hayır deyince o zaman çok şüphe çekici oluyor.
Hayır hayır demiyorum ben bak.
Kemik çıkıyor, bir şey çıkıyor, hayır diyorsunuz.
Dikkat et. Ben daha ilk yayından beri söylüyorum.
E mesela size karşı bir şey söyleyince kızıyorsunuz.
Fulya Hanım ne dedi bana? Ne dedin abla? Çıkabilir. Çıkar dedim. Dedi, demedim mi? Çıkabilir. Ne demek yani bu? Çıkmaz diye bir kural yok ki.
Asla çıkmaz dedi diyor ama Zekiye.
He?
Asla çıkmaz diye babam söylüyordu diyor.
Hayır hayır kızım hayır. Öyle bir şey yok.
Peki Zekiye kendi öyle
Ben
Ama
söylüyor.
o evde sadece bunlar yaşamadı. Onlar da yaşadı.
Orada beton, tam beton yok. Orada en fazla bak, en fazla orada yarım bir metre o kenardan öyle beton vardı boydan.
Tam beton kimse bulamaz onu.
Onu biz döktük.
Hı. Zekiye bir şey mi demek istiyor? Ne oldu?
Onu biz döktük. Orada öyle beton yoktu. Orada kazımazı oradan ceset çıkacak diye öyle bir şey yok. Kesinlikle yok.
Ha?
Ben ona inanmıyorum.
Gizem, Gizem niye tekrar içeri girdiniz? Ne oldu?
Evet.
Ha?
Şimdi Zekiye de e, şunu demek istiyor aslında. Burada beton vardı diyor. Bu beton kırılmış diyor. Toprak böyle tamamen toprak değildi. Toprağa baktığım zaman da bu kadar yumuşak değildi diyor. Buraya ilk geldiğimiz zaman da toprağa baktı. Dışarıdaki toprağa baktı.
Abla daha önce orası şeydi zaten.
Evet dedi, dışarıdaki toprağa oranla daha da yumuşak dedi.
Ya betonu kazmak için jandarma kırdı orada.
Düğme detayı ile ilgili de şunu söyleyeyim. Düğmede kıyafet parçası da e, burada en son kazıldığı bu alana, yani bir, bir buçuk metrelik derinlik kesildikten sonra işte bu tam köşede burada yine bir beton varmış. O betonun altından çıkıyor.
Bu düğme ve elbise parçaları. Onu da belirtelim.
İşte ben de bunu demeye çalışıyorum. Diyorum ki dışarıdaki toprak daha sert ama buradaki toprak daha yumuşak.
Ya o kadar da değil be canım, o kadar da değil be
Bir dakika ben konuşacağım.
Var mısın?
Ben konuşacağım.
canım yapıyor. Ya orada kilim vardı zaten, o isterdik oraya, buzdolabı vardı orada, çamaşır makinesi vardı orada.
Sussana ya. Ya tüpler vardı, bir sürü şeyler vardı orada.
Orada her şey vardı Fulya Hanım yani. Yemek pişirdim orada. Nasıl ne saç, saçmaladın, iyice saçmaladın ya.
Orada sade, sade değil abla, hepimiz yaşadık orada. O evde benim, biz beş kardeşiz.
İyice vallahi bile saçmaladın.
Beşimiz de hepimiz orada yaşadık.
Kaç sene önce yaşadınız?
Hiç kimse bir şey diyemez.
Kaç sene önce yaşadınız?
Kaç senesini atıyorum, iki bin kaç yılında öldü annem?
iki bin dokuzda.
Benim kızım kaybolmadan iki bin dokuzda. iki bin dokuza kadar orada insan yaşıyordu.
Ama bizim anlattığımız olay iki bin on altıdan sonra bak.
iki bin on altı, iki bin dokuzda iki bin on altıda değişti mi oranın içi?
Hayır, bak
E dem-
Ee?
Şimdi bak biz köye
bir dakika.
evet.
gittiğimizde bir şey söyleyeyim. Biz köye gittiğimizde biz oraya devamlı girip çıktığımız yer.
Şimdi, şimdi bir insanın, bir cenazenin iskelete dönüşebilmesi için iki yılla beş yıl arası gerekli. Tamam mı? beş yıl içerisinde, en fazla beş yıl içerisinde bir insan vücudu tamamen iskelet haline geliyor.
Ha.
Yani burada altı yıl var. Şimdi niye orada birkaç parça bulundu? Bak şimdi şu da olabilir. Tamamen şey olarak anlatıyorum. Gömülmüştür. Daha sonra beş yıl geçtikten sonra o ceset, o kemik parçalarını oradan alıp taşımış olabilir.
Taşınmış. Taşınmış. Birkaç parçada kalmıştır.
Evet, kırılıyor çünkü. Çıkarırken o parça bul- kırılıyor.
Bir de bir de hocam
Üzerindeki elbise parçası düşer, kemik düğmesi düşer.
bugün bugün ben bir adli bilimler uzmanıyla konuştum.
İyi oldu.
Dedi ki kız otuz kilo değil mi dedi. Evet dedim.
Telefon görüşmeleri çıktı hepsi.
Küçük bir şey kız dedi. Evet. O küçük kemik par yani kız da dedi ufak ve zayıf olduğu için dedi ince ve küçük kemik parçaları kızın dedi hani iskeletine de uygun bir
Kemikleri.
Tabii.
şeyde. Yani o dedi bir insan e, kemiği ol, olma ihtimali var dedi yani.
Şimdi aynen. Aynen. Çünkü herkes şunu bekliyor.
Tülay'a ait ol.
Biz kafatasını bulalım, vücut bütünlüğünü, bacak kemiğini alınabilir.
Belki niye taşınsın ki oradan?
Yer değişikliği yapılabilir. Yarın buradan şüphelenilebilir, denilebilir. Yani her şey olabilir.
Peki. E, taşınırken de iki üç tane kemik orada mı kaldı?
Mutlaka kalır çünkü iskelet haline bakın. iki yılla beş yıl arası diyorum. En maksimum beş yılda bu süreç tamamlanıyor. Zaten bazı yerlerde bu çok çok hızlı oluyor. O yörenin e, iklim şartlarına çok uygun.
O zaman yeni taşındı cenaze, ceset, kemikler.
Nemli ve rutubetli. Tabii. Yani benim size şunu söyleyeyim. Bir yıl içerisinde veya iki yıl içerisinde bu işlem tabii.
Alındı oradan başka yere gömüldü.
Ya da şu da olabilir mi Savaş Bey?
Tabii.
Yani e, mesela farklı farklı yerlere de gömüyorlar ya. Belki bir kısmını hani böyle şeyler de gördük.
İşte taşınmadan sonra bunu yapılmış olabilir yani.
Değil mi? Bir kısmını bir kısmını başka yere de gömüyorlar.
Yani illa ki sen yaptın demiyoruz bak.
E farklı yere gömerse zor bulunur.
Hayır ya, ben kendimden emin olduğum için benim korkum yok öyle şeyden.
O zaman hocam sizin dediğinize göre Onu başka bir yere gömdüler. Adam oradan şüphelenmesi aldı kemikleri götürdü orayı koydu.
Şimdi bazen vücut bütünlüğünü, hayır vücut bütünlüğü şeklinde gömülmemiş olabilir.
Toprağın içine karıştırdı koydu onu. Ha dediğinize göre o hesaba geliyor.
Bazen küçük küçük parçaları ayırıp da yapabiliyorlar. O yüzden hani vücut bütünlüğünü olmuyorlar
Ablam biz zaten kimseden şüphelenmedik demiyoruz zaten bak.
Şimdi, şimdi evet, şimdi ben hemen kayıtlara geçiyorum.
ki daha zor bulunsun diye.
Telefon kayıtları. Dün hani konuştuk ya tahtada Şakir Bey. Öğlen bir iki gibi eve geldim. yedi sekize kadar uyudum dediniz.
Evet. Doğru.
Akşam ezana kadar, akşam ezanına kadar uyudum dediniz. O güne dair daha uzun, dün bir kısmını göstermiştim ama dün beş Eylül'de Tülay'ın kaybolduğu gün sizin uyuyorum diye e, saat verdiniz.
Evet, evet, evet.
Heh, e, uyuduğunuz saatte aslında e, birçok kez telefon görüşmesi yaptığınız tam e, resmi kayıtlarla da ortaya çıktı. Şimdi buyurun siz de gelebilirsiniz. E, kaçtı o?
Evet.
bir iki gibiydi değil mi? Ha. Bakın beş Eylül Şakir Ateş, on dört on dokuzda uyuyorum dediğiniz saat bu. Okul müdürüyle bir görüşmeniz var. Yine on beş yirmi sekizde yeni yine de yine okul müdürüyle görüşüyorsunuz. on yedi on beş hep burada uyuyorum dediğiniz saatler. on yedi on beşte Salim'le görüşüyorsunuz. on sekiz otuz altıda Gönül'le, on sekiz elli sekizde Erdal'la. Yani şurası kritik. Siz uyuyor, uyuyorsunuz yani söylediğinize göre. Uyuduğunuz saatte bir, iki, üç, dört, beş, beş görüşmeniz var. Ve hem de öyle şey de değil yani neredeyse her saat başı gibi bir görüşme.
Ya ablam ben uyusam da bak uyusam da ben gene söyledim.
Uyuyorum demiştiniz.
Ben kahvede ekmek sattığım için adam arar. Alo derim yatarım. O benim şeyim değil.
Ben şimdi bunun...
Orada okul müdürü, okul müdürü çocuğun büyük ihtimalle şeyidir. E, Tuncay'ın o söyle şunu Tuncay'ın raporları içindir.
Oğlum
Hı hı.
Yüzde bin beş yüz yani. Ben zaten onlarla her zaman görüşüyordum.
Hı.
O Salim mi? Salim değil esasında o Sayım o.
Salim kim?
Sayın Filiz öldü. Ekmek içindir. Ekmek için arıyordu bizi.
Ha.
Onlar benim kendi köyümün insanları.
Ama siz şöyle demiştiniz, ben eve geldim öğlen uyudum, hatta Tülay eve gelmiş, duş almış, banyo yapmış, bilmem ne bilmem ne.
Abla işte ara ara demek ya telefon gelebilir.
Ben hiçbir şey duymadım dediniz ama sizin beş defa telefon görüşmeniz var.
Ben
Uyuyorum dediğiniz saatlerde siz beş kere telefonla görüşmüşsünüz yani.
Oraya kalk oraya kalk.
gerek yok.
Telefonla görüşmüşsünüz.
Ya abla görüşeceğim tabii.
Demek ki uyumuyormuşsunuz yani.
Beni arayan, arayan varsa tabii ki görüşürüm. Tamam kardeşim derim yatarım. Onunla bir ne alakaları var ya telefonla?
Ekmek satıyoruz ya kahvede.
Orası kahvehane. Beni on dakikada bir de arayan olabilir. Yani aramaz diye bir kural yok ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.